Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar iki gündür borsamız yüzde üç üzeri, yani üç nokta on, hatta dün de üç nokta ondu, yine bugün de üç nokta on yüzde yükseldi. Yani bu sert düşüşten sonra böyle sıkı sıkı bir toparlama gibi gözüküyor. Ama burada belli tuzaklar kurulabilir. Bu kadar hızlı bir şekilde yükselen hisselerde kar satışları da olabilir. Aşağıya doğru çekilmeler de olabilir. Özellikle sabırsız, işte borsanın yönüne göre hareket etmeye çalışan kardeşlerimizin çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum dostlar. Umarım ki borsa hani o düşüş trendini kırdı. Zaten hızlı bir şekilde yukarıya hareket ediyor. Bundan sonrası için hep böyle yeşillerle günlerimize devam ederiz. Her zaman tabii her gün e, borsalar yükselmez. Her gün sürekli de düşmez. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Şimdi dostlar e, borsanın yönüyle alakalı ne söylesek tam tersi de olabilir. Söylediğimiz gibi de olabilir. Ama benim borsayla ilgili orta uzun vadede düşüncemi zaten biliyorsunuz. Ben borsanın yeni rekorlara gitmesini bekliyorum. Bu sancılı bir süreç olabilir. Belli bir yatayda, belli bir bant aralığında borsa hareket edebilir. Yani yatırımcısını yıpratıp yorabilir, bıktırabilir. Ondan sonra yukarıya sürebilirler. Bazı kişilerin, bazı küçük yatırımcıların panikle, korkuyla elindeki malları almak e, borsada değişmez bir oyundur dostlar. Şimdi bugün bir hisse senedi değerlendirmesi, incelemesi yapacağız. E, hissemiz küçük sermayeli ama üzerinde ciddi potansiyel olan bir hisse. Hisseye girmeden önce son iki gündür tavan oluyor dostlar. Bunu belirtmek isterim. Hisseyi yorumlayacağız. Orta uzun vadede ciddi anlamda potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Ama iki gündür yüzde on yüzde on yükselen bir hisse senedinde de yarın olur, öbür gün olur, satışlar gelebilir, geriye çekilmeler olabilir. Geriye çekilmeleri mutlaka beklemek daha faydalı olacaktır. Çünkü maliyet önemlidir. Borsa yani bu hisse senedi geri çekildikten sonra alsanız dahi mutlaka kademeli bir şekilde almanız gerekir. Yani o hisseye ayırdığınız bir bütçe vardır. Atıyorum on bin lira, beş bin lirasıyla alım yaparsınız. Daha aşağılara bir kademelik e, fon, yani bir miktar para bırakırsınız ki e, olası çöküşler, geri dönüşler, borsada ciddi aşağıya çekilmeler olursa bu hissede maliyet yapabilmeniz adına orta uzun vadede dediğim gibi hiçbir şekilde sıkıntı yoktur ve hissenin üzerinde ciddi potansiyel olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zaman burada bu kanalda altı boş bir şekilde yorumlama yapmadım. Veriler bunu söylüyor. Aslında ben söylemiyorum ve yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi anlamında da hisseyi sizlere anlatmayacağım.
Küçük sermayeli potansiyeli yüksek bir hisse olduğu için burada yorumlayacağız dostlar. Takdir sizlerindir. Gerekli incelemeleri ve değerlendirmelerinizi mutlaka yapmalısınız. Hissemiz Arzum ev aletleri, küçük ev aletleri hissesi. Şimdi dediğim gibi iki gündür tavan oluyor. on iki aylık gördüğü en yüksek fiyat altmış bir nokta yetmiş. Ee, şu andaki fiyatı da kırk yedi yetmiş dört dostlar. Ee, bugün sabah baktığımda, yani tavan olmadan önce incelediğimde hisseyi yüzde yirmiden daha fazla iskontolu hale gelmişti. Şimdi sektörün piyasa değeri defter değeri oranı on altı altmış üç, F K'sı elli dört yirmi üç. Ee, Arzum'un ise piyasa değeri defter değeri dört yetmiş bir, F K'sı on üç on. Ee, sektörüne göre şirketin uygun olduğunu burada rahatlıkla söyleyebiliriz. Sektör F K ve piyasa değeri defter değeri çarpanlarına göre oldukça uygun gözüküyor dostlar. Sermayesi otuz iki milyon, en son dönem net karı yüz on dokuz buçuk milyon. Şimdi biliyorsunuz hep burada sık sık dile getiriyorum. Bir şirket sermayesinden kat kat fazla kazanmışsa benim gönlümü fethediyor. E, gerçekten kıymetli, değerli buluyorum. Ama şirketimizin yine de biz e, satışlarına bakalım. Son bir yıllık yüzde seksen sekiz artmış. E, brüt kar marjı yüzde doksan dört artmış. Esas faaliyet karları, esas faaliyetlerinden etmiş olduğu karlar son bir yılda yüzde yüz otuz bir artmış. E, FAVÖK marjı yüzde yüz on beş, gayet güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde diğer çarpanlarla dengeli bir şekilde artış göstermiş. Net dönem karı ise yüzde yüz yetmiş dokuz şirketimizin son bir yıl içerisinde artmış. Son çeyreğine baktığımızda şirketimizin özet bilançoya, son bilançoyu biraz gözden geçirdiğimizde dönem varlıkları yüzde yirmi iki, duran varlıkları yüzde yirmi oranında artış göstermiş. Finansal borçları yüzde bir azalmış, net borçları ise yüzde üç azalmış dostlar. Ee, bunların dışında en önemli e, yine etkileyici bir oran açıklayacağım şimdi. Öz kaynakları son çeyrekte yüzde kırk altı şirketin artmış. Yani şu ekonomik şartlarda birçok şirket hani brüt karları azalmışken, işte net karlılıkları azalmışken ya da esas faaliyetlerinden kar edemiyorken bu şirket oldukça güzel veriler bizlere sunmuş. Son çeyrekte yüzde kırk altı dediğim gibi öz kaynaklarını arttırmayı başarmış. Yine son çeyreklik grafiklere baktığımızda e, satışlar, FAVÖK ve net e, kar marjları ile alakalı grafiklere baktığımızda bir pik görüyoruz. Yukarıya doğru çok sert Patlamış görüyoruz şirketi. Oldukça işlerinin iyi olduğu gözüküyor. Yine e, küçük sermayeli ama uzun yıllardır marka varlığını sürdürüp e, başarılı bir şekilde e, faaliyetlerini sürdürüp satışlarını arttırmaya başaran bir şirket. Bilinirliği de, marka bilinirliği de oldukça fazla. Evlerimizde de birçoğumuzun kullandığı bir marka. Ee, özellikle de e, dediğim gibi üzerinde ciddi potansiyel olduğunu düşünüyorum. Küçük sermayeli yükseliş potansiyeli oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Açıkçası tahmini bir şey söylemem gerekirse şirkette yüzde yüz elli yüzde iki yüz bandında bir yükseliş potansiyeli, yani o kadar bir pay olduğunu açıkçası ben düşünüyorum dostlar. Bu yorumlarımız, tahminlerimiz, öngörülerimiz, benim en azından öngörülerim en azından bir yıllık süre için geçerlidir. Daha sonradan işte geri çekilmeler olur, bir şeyler olur. İşte bakın siz söylediniz, şöyle oldu, böyle oldu gibi yorumlar görüyorum. Geçtiğimiz yani bu düşüş döneminde Ocak aylarıydı sanırım. Aralık, Ocak civarları. Ocak diye düşünüyorum. Ee, Uşak Seramik yorumlaması yapmıştım. üç küsürlerdeydi fiyatı. Ee, kanalda duruyordur. Sizler de izleyebilirsiniz. Hiçbir videomuzu kaldırmadık dostlar. Uşak Seramik'le alakalı o dönemde demiştim ki yani bu şirkette iyi bir potansiyel var. Oldukça temel rasyoları uygun gözüküyor. O zaman popüler değildi. Çünkü Ege Seramik falan coşkulu bir dönem geçirmişti vesaire. Uşak çok sönük kalmıştı. O dönemde işte bu şirketin on beş liraya çıkma potansiyeli olduğunu dile getirmiştim. Hatta bundan, yani ondan sonra düşüş süreci başladı vesaire. Yorumlarda işte eleştiren on beş lira olur demiştiniz, atmayın gibi yorumlar gördüğümü de hatırlıyorum dostlar. Bugün baktığımızda Uşak Seramik'in on dört seksenlere kadar, yani biz on beş e, tahmin etmiştik. on dört seksenlere kadar yükseldiğini, daha sonra geri çekildiğini, şu an on küsürlerde e, seyrettiğini görüyoruz. Yani bir yıllık süre içerisinde yorumlarımızı o şekilde algılarsanız hepsini de geçtim. Ben ne kadar iyi bir şekilde analiz yapıyor olursam olayım, temel anlamda gerçekten de didik didik ediyorum şirketleri, araştırıyorum. Çünkü burada birçok insana karşı sorumluluğum var. İşte bu sebepten ben araştırmalarımı yapıyorum. Güzel olan hisselere güzel bir şekilde e, inceledikten sonra sizlere anlatıyorum. Ama bu yetmez dostlar. Mutlaka siz temel analizi, şirketlerin temelini ya da endeksi temel olarak incelemeyi, riskleri, işte e, potansiyelleri kendiniz öngörebilmelisiniz. Kimseye ihtiyacınız olmadan borsada çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Ben e, teknikle biliyorsunuz sık sık dile getiriyorum. Çok fazla ilgilenmiyorum çünkü uzun vadeli yatırım yaptığım için tekniğin açıkçası benim için önemi yok. Alım noktaları için aslında güzel bir gösterge. Benim ilgi alanıma girmiyor. Ben temel olarak eğer ki bir şey uygunsa onun üzerine atlar, e, yatırım yaparım dostlar. Alırım, gerektiği kadar da beklerim ve her türlü de aldığım hisselerde kazanırım. Ama sabırsızlar için benim hiçbir şekilde burada bir yorumum yok. Borsalar çökecektir de yükselecektir de. Çöküş dönemlerinde mutlu, mesut, yani böyle göbekler ata ata alım yapmalıyız. Güçlü, sağlam, temeli sağlam, uçup kaçmamış hisselerden alım yapmalıyız. Ee, yükseliş dönemlerinde de belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra hissemizle vedalaşmak istemiyorsak bile, daha da fazla yükseleceğini düşünüyorsak bile mutlaka oralarda e, karını en azından e, kazandığımız parayı ya da ana paramızı oradan bir kar realizasyonu anlamında almalıyız. Daha sonra yine oradaki oluşturduğumuz fonla aldığımız karla yine uygun gördüğümüz başka hisselere yatırım yapıp aslında bir tane miktar parayla o parayı çoğaltarak farklı farklı hisselere yatırım yapmalıyız. Borsada kazanmanın yöntemi budur. Borsada kesinlikle üç günde, beş günde, atıyorum on günde, bir ayda ya da birkaç ay içerisinde paramızı ona katlamak, yirmiye katlamak amacında olmalı, olmamalıyız. Çünkü çok tepelerden, çok riskli bölgelerden yanlış hisselerde yakalanabiliriz. Ciddi anlamda zarar edebilirsiniz dostlar. Biraz insan hani e, yani nasıl derler, nasıl ifade edilir? İnsan biraz e, şey olmalı, yani böyle e, aza kanaat getirebilmeli. Yoksa diğer türlü çoğu kazanayım derken elinizdeki sermayenizden, paranızdan üç beş kuruş kenara ayırdığınız tasarruflarınızdan olmanız çok mümkündür. Borsada çeşitli oyunlar döner. Borsanın yükseleceği e, aşikardır. Uzun vadede kesinlikle borsalar her zaman kazandırmıştır. Ama hisse seçimleri de önemlidir. Bugün Arzum hissesini burada sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi e, mutlaka bu videonun altına gelecek. Neden hisse, hissenin adını yazmıyorsunuz ya da hangi hisse vesaire. E, anlayanlar anlıyor, izleyenler yani kaydırmayan, kaydırmadan izleyen kişiler mutlaka neyi anlattığımızı anlıyor. Ama bazı kişiler ise videoyu sürekli kaydırdığı için, sadece hissenin adına odaklandığı için e, hangi hisseden bahsettiğimizi anlamıyor. Ben yine de söyleyeyim. Arzum hissesini anlattık dostlar. Küçük sermayeli, potansiyeli ciddi yüksek bir hisse. Ee, kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa, eğer ki destek olmak istiyorsanız bildirimleri açıp abone olursanız mutlu olurum. Yine mevcut abonelerimizle yorum ve desteklerinizle bizleri e, desteklerseniz eğer algoritma bizleri yukarılara taşır, çok daha fazla insana önerirse biz de sesimizi duyurmuş oluruz. Daha fazla insana ulaşırız sizlerin sayesinde. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum dostlar.